Gaziantep'li çocukların yeni favori sporu beyzbol. Televizyonda görüp öğrenmek istedikleri beyzbol oyununun kurallarını çözmek için günlerce televizyon başından ayrılmayan Antepli minikler nihayet mutlu sona ulaştı. Yalnız birkaç küçük farkla. Gaziantep'li minik beyzbolcular gerçek beyzbol oyunundan bağımsız olarak çevresi 23 santimetre, ağırlığı 142 ila 149 gram özelliklerini taşıyan standart beyzbol topu kullanmazken çöpten bulunan yırtık bir top kullanıyor. Oyuncular ayrıca 107 santimetre uzunluğunda ve çapı 7 santimetre gelmesi gereken beyzbol sopası yerine bir tahta değnek kullanıyor. Çocukların sokak ortasında kurdukları sahayla yapılan maçlar kıran kırana geçerken minik oyuncuların tek sorunuysa trafik.
Ve istop şeklinde durduruyoruz oyunu ve burada adamlar geçtikten sonra oyuna yeniden devam ediyoruz. Arabalardan çok şikayetçiyiz ve arabalar daima oyunumuzu durduruyor. Oyunumuz durduğunda da biz mutsuz oluyoruz.
Taraftarlar takımlarını sonuna kadar tezahüratlarla desteklerken maçlar çok ilginç görüntülere ev sahipliği yapıyor.